Merhabalar arkadaşlar, bu videoya niye introsu girdim? Çünkü az önce bir video çektim, olmadı bu. Yani bu videoyu birisi çekmiş. Kendisi arkadaşım. Like atmayı unutmayın. Çok güzel çekmiş bu arada. Yani bu video, bu oyunu ben benim de oynamamı istiyorsanız bu videoya üç like atın. İnşallah üç like gelmez çünkü çok kork korkulu bir oyun. Ben şu an indirdim. Şöyle göstereyim size. Ee, dire, di, diğer oyunlarımı göstermeyeceğim. Direkt göstereyim. Bak şurada. Bak montajda şu an gösteriyorum. Bak bu oyunum oynamamı istiyorsanız e, like atmayı unutmayın. Abi yani yani çok ga- garip korkunç ya. Gerilim veriyor abi korkunç olması da. Neyse yedi dakikadan fazla oynayamam bu oyunu. Yoksa altıma sıçarım. Görüşmek üzere. İnşallah ben de dua edeceğim. üç like gelmesin. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.